Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere mosazor dişimi göstermek istiyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir fosil kendisi. Arkadaşlar, bir iki ay önce şöyle bir video atmıştım. Videosu gelecek demiştim ve mosazor dişimi göstermiştim. Ama hiçbir bilgi vesaire vermemiştim. Şimdi bilgiler vereceğiz ve söz verdiğim gibi videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar, mosazorlar seksen milyon, yaklaşık seksen milyon yıl öncesinden kalma deniz sürüngenleridir. Bu canlıların şu anki en yakın akrabaları monitör kertenkelesi, monitör kertenkeleleri ile yılanlardır benim bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar, fark ettiyseniz bu dişin hiç tırtıkları yok. Bu yılanlar avını parçalamadan yediğini ve yılanlar gibi avını direkt yuttuğunu anlaş, anlıyoruz. Arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki e, tırtık olmaması normal, seksen milyon yıl öncesinden kalmış bir fosil. Arkadaşlar, e, şu ana kadar bulunmuş neredeyse bütün mosazor dişlerinde tırtık yok. Yani e, biraz tesadüfü aşmış bu. Her neyse, e, gördüğünüz gibi neydi? Yani her e, bazı fosillerde tırtık bulunuyor gördüğünüz gibi. E, ama mosazor dişinde bu kadar tamamı tırtıksız olması neredeyse imkansız. E, bu arada bu bir e, crow shark dişi, yani e, karga köpek balığı dişi. E, sonraki videonun konusu bu. Her neyse arkadaşlar, e, mosazorlar avını tek parça halinde yutar söylediğimiz gibi. Arkadaşlar, bunu sağlayan e, çenelerinin arasında kıkırdak olması, böyle eş, esneyebilen bir kıkırdak olması. O yüzden böyle avlarını yiyebiliyorlar. Ee, yani bu hayvanlar hakkında size bir sürü bilgi verip e, sıkmak istemiyorum. Hmm, arkadaşlar, e, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ha, e, arkadaşlar, bu arada mosazorlar dinozor değildir. Mosazorlar dinozorlara gerçekten acayip çok benzese de e, dinozorlarla alakaları yoktur. E, sürüngendirler, deniz sürüngeni. Her neyse, e, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.